Değişim bu hafta Türkiye'nin en güzel coğrafyasına sahip şehirlerden biri olan Muş'ta.
Değişimden herkese merhaba. Türkiye'nin değişen ve gelişen şehirlerini anlatmak için bir kez daha karşınızdayız. Bu hafta Türklerin Anadolu'ya giriş kapılarından ve aynı zamanda tarihin en büyük meydan muharebesinin yaşandığı topraklardan merhaba diyoruz size. Evet, Muş'tayız. Peki Muş nasıl değişiyor? Bu sorunun cevabını almak için lütfen bizi takip edin çünkü değişim başlıyor.
Size Muş'u anlatmaya Malazgirt'ten başlayalım. Anadolu'nun kapısını Türklere açan meydan muharebesinin yaşandığı yerden tarihin sayfalarını çevirelim.
Malazgirt için Muş'un en ünlü ilçesi diyebiliriz. Ovası, kalesi ve elbette Türklerin Anadolu'ya girişinin simgesi olan Malazgirt Meydan Muharebesi ile biliniyor. Hemen ilçenin girişinde sizi Büyük Selçuklu Sultanı Alparslan'ın heykeli karşılıyor. Gelin şimdi Malazgirt'i daha yakından tanıyalım. Tarih yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir. Cesur bir sultan ordusuna şöyle seslendi. Kumandanlarım, askerlerim, biz ne kadar az olursak olalım, onlar ne kadar çok olursa olsunlar, daha fazla bekleyemeyiz. Bütün Müslümanların minberlerde bizim için dua ettiği şu saatlerde kendimi düşman üzerine atmak istiyorum. Ya muzaffer olur gayeme ulaşırım, ya şehit olur cennete giderim. Eğer savaş meydanında ölürsem beni üstümdeki elbiseyle gömün. Bu elbise benim şehitlik kefenimdir. İşte bu sözlerden sonra hücum başladı. Ve cuma namazından sonra başlayan hücum akşam olduğunda Sultan Alparslan ve ordularının galibiyetiyle sonuçlandı. İşte tam bu ovada, Malazgirt Ovası'nda Sultan Alparslan Bizans İmparatorluğu'nun ordularını e, yendi ve tarihin belki de en büyük zaferlerinden birine imza attı. Arkamda görmüş olduğunuz anıt bu zaferi simgeliyor. bin dokuz yüz seksen beş yılında Kültür Bakanlığı tarafından yaptırılmış.
Malazgirt Ovası'nın neresinden bakarsanız bakın anıtı görebiliyorsunuz. Şimdi anıtın görevlisi Sedat Nagaş var yanımızda. E, anıtın yüksekliği nedir?
kırk iki metre boyunda.
kırk iki metre. E, diğer özelliklerini bize anlatır mısın?
Anıt kırk iki metre boyunda, on altı metre eninde, iki yüz otuz metrekare üzerine kurulmuş.
Hı hı.
Ee, bin dokuz yüz seksen beş tarihinde yapımı inşası başlamış ve bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde bitmiştir.
Bitirilmiş.
Hı hı, bitirilmiş.
Türklüğün Anadolu'daki kaderini belirleyen ve Anadolu'yu fethini sağlayan en önemli zaferdir Malazgirt Meydan Muharebesi. Peki nasıl geçmiştir bu savaş? Hemen anlatalım. Türklerin Anadolu'ya doğru hareketinden rahatsız olan Bizans İmparatoru Romen Diyojen ordularını doğuya yöneltir. Bu sırada Sultan Alparslan Mısır seferine çıkmak üzeredir ki haberi alır. Hemen yirmi bin kişilik ordusunu Malazgirt'e yöneltir o da. Bunun üzerine Malazgirt Ovası'nda karşı karşıya gelirler. Gelenek üzerine Sultan Alparslan e, savaştan önce Romen Diyojen'e bir barış heyeti gönderir. Ancak Romen Diyojen belki de kibrinden dolayı ve bunu korkuya bağladığı için heyeti geri gönderir. Onlarla görüşmez ve bunun üzerine e, bir cuma günü yirmi altı Ağustos bin yetmiş birde cuma namazından sonra savaş başlar ve sadece yarım gün sürer. İşte o yarım günde Sultan Alparslan ve ordusu galibiyeti e, elde eder, yani savaşı kazanır. Bunun üzerine de Türklerin Anadolu'daki tarihi başlar. Hemen arkamda Malazgirt Kalesi'nin bir kulesini ve surları görüyorsunuz. Bu kale Malazgirt'in sembolü. Diyarbakır Kalesi ile benzerlikler gösteriyor. Surların boyu bin yedi yüz elli metreyi buluyor. Çevresi park olarak düzenlenmiş. Bu parkta bulunan restoranlarda aileler çaylarını içiyor, yemeklerini yiyor ve keyifli vakit geçiriyorlar.
Ve Malazgirt'te göğe doğru uzanan Süphan Dağı.
Malazgirt'e gelip de Süphan Dağı'ndan bahsetmeden olmaz. Bu dağın tepesindeki kar on iki ay boyunca kalkmıyor efendim. Bu da aslında neşeli bir halk hikayesiyle açıklanıyor. Ağrı Dağı ve Süphan Dağı birbirlerine küsmüşler. Ee, Süphan Dağı Ağrı Dağı'na demiş ki inşallah senin tepende ot bitmez. Bunun üzerine Ağrı Dağı cevap vermiş. İnşallah senin tependen de kar kalkmaz. İşte bu sebeple de belki Süphan Dağı'nın karları on iki ay boyunca hiç erimiyor ve böyle bembeyaz ve güzel bir görüntü veriyor bizlere.
İşte burası da Muş'un en eski yapısı.
Buranın en eski tarihi yapısının içindeyiz şu anda. bin üç yüz kırk üç tarih gösteriyor.
Hacı Şeref Camii burası.
Hacı Şeref Camii, doğru ismini de bildirelim. Ulu Camimiz var. Aynı tarihlerde yapılmış. Alaaddin Bey Camimiz var. O daha sonra bin yedi yüzlü yıllarda yapılan, efendim Selçuklu mimarisi üzerine yapılmış bir e, eserimiz. Burada e, Muş'ta e, öbür türlü bizim yani Bitlis gibi, Ahlat gibi çok eskiye dayanan tarihi binalarımız yok. Yani en eski bilinen bin üç yüz tarihli, yani bin iki yüzlü yıllar, bin yüzlü yıllara ait bir eser bilinmemekte. Müştak babamız Muş'ta. Hemen bu camiye yüz elli metre ileride metfun durumda. Müştak Baba bin sekiz yüz otuzlu yıllarda vefat etmiş. Bu coğrafyanın Yunus Emre'si. Bu benim şahsi benzetmem. Eksiğiyle veyahut da fazlasıyla.
Biz şimdi Müştak Baba Türbesi'ne gidiyoruz. Lütfen bizi takip edin. Halk arasında bilindiği adıyla Müştak Baba Türbesi'ndeyiz. Hocam, Müştak Baba kimdir?
Müştak Baba Bitlislidir aslen. Şemsi Bitlisi'nin de kardeşinin oğludur, yani yeğenidir. Müştak Baba asıl adı e, Muhammed Mustafa'dır, yani Efendimizin ismi. Müştak Baba e, amcası Şemsi Bitlisi'nin tedrisinde yetişmiş. Onun ilim irfan meclisinde bulunmuş. Ondan yani ilim irfan eğitim almış bir insandır. E, tahminen bin yedi yüz elli ikili yıllarda dünyaya teşrif etmiş bir insan. O dönemin şartlarında, o dönemin çerçevesinde eğitim görmüş bir insan. E, vefat tarihi bin sekiz yüz otuzlu yıllar. Tabii bu yıllar Osmanlı'nın son e, biraz karışık dönemi. O karışıklık dönemde Müştak Baba da o sıkıntı dönemlerden nasibini almış, e, sıkıntı çekmiş bir insan. E, kendisinin divanı bulunmakta. Divanı da Kültür Bakanlığımız e, basmış durumdadır.
Kameralarımıza önemli bir temel atma töreni takılıyor. Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan doğup büyüdüğü memleketinin modern yüzü için yatırım üstüne yatırım yapıyor.
Rahmetli babamın, rahmetli annemin bizlere aşılamış olduğu inanç, insanlık sevgisi ve Muş sevgisinin hareketle onların bize ekmiş olduğu tohumlarla şimdi biz de Muş'ta onların ismini kıyamete kadar yaşatacak Muş Salih Muhlis Çağlayan Camisi'nin temelini atıyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun öncelikle.
Allah'ıma şükrediyorum. Allah bana bu günleri gösterdiği için. Başbakanımızın çok kullandığı bir laf vardır. Der ki, eşek ölür, kalır semeri, insan ölür, kalır eseri. Hayattayken ne eser bırakabilirsek, onlar inşallah bizim öbür tarafta yardımcımız olacak.
Yolumuza Varto'yla devam edelim.
Hemen arkamda Muş'un en ünlü ilçelerinden biri olan Varto'yu görüyorsunuz. Varto'yu en çok yakın zamanda gerçekleşen depremden ve onun yıkıcı sonuçlarından biliyoruz. Ama Varto aynı zamanda Avrupa'da yaşayan pek çok işçimizin de memleketi, özellikle yaz aylarında o işçiler bu memleketlerine tatile geldikleri zaman Varto son derece renkli bir ilçe oluyor. Elbette bunun yanı sıra tarihi bir önemi de var Varto'nun. Çünkü Varto'nun da tarihi ta Urartulara dayanıyor. İşte gelin bu sebeple Varto'yu gezelim ve hep beraber Varto'nun güzelliklerini keşfedelim. Varto'nun bir diğer adı da Yeşil. Gerçekten de Muş içerisindeki en yeşil ilçelerden biri Varto. E, yerleşim son derece düzenli olmuş. Özellikle de son dönemde e, TOKİ burada önemli inşaatlar yapmış. Şimdilerde de bir hastane inşaatı TOKİ'nin yine Varto'da devam etmekte. Varto kış aylarında sakin, sessiz, kendi halinde bir ilçe. Ancak daha önce de belirttiğim gibi yaz geldiğinde gurbetçiler sayesinde son derece neşeli ve hareketli oluyor. Özellikle e, düğünlerinin görülmesi gerektiği söyleniyor. Bu arada şunu da hemen belirtmeliyim ki Varto'daki pek çok işletmenin adı Paris, Berlin gibi Avrupa şehirlerinden alınmış. E, tarih olarak çok fazla görülebilecek bir şey yok. Ancak yakın çevredeki Hamurbet Gölü dillere destan olarak anlatılıyor.
Ve sözü şimdi şehri yönetenlere verme vakti.
Muş huzurlu, sakin bir kent. İnsanları son derece e, mutlu, mesut, e, huzurlu insanlar. Onlarla beraber orada yaşamaktan, hizmet etmekten son derece mutluyum. E, ülkemizde son zamanlarda yaşanan barış ortamını biz her yerde görüyoruz. Muş da barışsever, huzurlu, sakin, e, sevgi dolu insanların olduğu bir yer.
Bir düşünün ki Muş bin yetmiş bir, Alparslan'ın bugün dünyaya emanet ettiği bir Anadolu. Anadolu'nun ocağı, bucağı, kenti. Coğrafi yönden Türkiye'nin üçüncü büyük ovasına sahip olan, Ve kaderinde geride kalmış, defalarca istilaya uğramış, her istila neticesinde üzerine bir taş konmamış, istila edenler hep Muş'umuzu yıkarak götürmüşlerdir. Üzüntümüz bu. Biz Osmanlı İmparatorluğu zapt ettikleri yerlerde mutlaka bir şeyler inşa etmişlerdir. Bizim Urartulardan, Selçuklulardan kalan bütün eserlerimiz Ermenilerin son zamanda bütün tahrip edilmiştir. Yani bakın burada bu kadar istilalara rağmen bizim de bir tarihi eserimiz var maalesef diyemiyoruz. Çünkü hep yıkımla geçmiştir ki bizim tarihimiz. Biz üzülmüyoruz ama Cenab-ı Allah'ın lütfettiği bu doğa güzelliğinden dolayı dimdik ayakta kaldık. Güzel ovamız var, dağlarımız var. Nehrin ortasından geçen kolye gibi iki tane güzel nehrimiz var.
Yepyeni projelerse hayata geçirilmeyi bekliyor.
Önümüzde çok büyük projeler vardır. Yeniden düzenleme projeleri var. Eski yapılar değil, artık sebze, yeni sebze halleri, <laughs> yeni terminaller ve diğer yeni konular bu şekilde Muş'un ufku açılacaktır inanıyorum. Hükümetimizin büyük şehir olma konusundaki çabaları çok önemlidir. Yakın köylerimiz bakımsızlıktır. Bunlar belediyeye bağlandığımız zaman büyük şehir unvanını kazanacaktır. Kazandığı zaman da genişleyecek, geliriyle, dizaynıyla en güzel şehirlerden birisi olacaktır. Biz bu yolda çalışmalarımıza gayret ediyoruz.
Karasu Islah Projesi de Muş için büyük önem taşıyor.
Karasu Islah Projesi aslında Muş Ovası'nı sulayacak olan yetmiş sekiz bin hektar e, sulama projesinin ana temelini oluşturuyor. Yani onun bir altyapısını oluşturuyor. E, Muş Ovası'nın drenajını sağlıyor. E, sulamada geri artan suların ana tahliye kanalı vazifesini görüyor. E, ayrıca e, son yıllarda özellikle ilimizde ovada meydana gelen taşkınları da e, bertaraf edecek bir e, çözüme sahip olacak. Dolayısıyla e, Karasu ıslahı yapıldıktan sonra artık o ovanın sulaması da gündeme gelecek. O projede bir e, aynı zamanda devam ediyor.
Bir ülkenin, bir şehrin ne kadar modern olduğunu anlamak isterseniz yollarına bakın. Size çok şey söyleyecektir.
Burası Muş'tur, yolu yokuştur derler. Ancak artık Muş'un yolları yokuş değil. Arkamda gördüğünüz gibi duble. Özellikle sanayi şehirleri arasında yer almaya çalışan Muş için çok önemli bu yollar. Çünkü bu yollar sayesinde Muş çevre illere ve Türkiye'ye bağlanıyor.
Muş merkezini gezmek aslında hiç de zor değil. Çünkü burası uzun bir caddeden oluşuyor. Ama gerçekten upuzun bir cadde. Baktığınızda e, bitişini göremiyorsunuz. Bu cadde üstünde ihtiyacınız olan her şey var aslında. Bütün devlet kurumları, alışveriş merkezleri, mağazalar, oteller ve restoranlar bu cadde üzerinde bulunuyor ve cadde günün yirmi dört saati kalabalık oluyor.
Muş, sağlık alanındaki önemli yatırımlarıyla da öne çıkıyor.
Her şeyin başı sağlık. İşte bu anlayışla Muş'ta sağlık projeleri de ihmal edilmiyor. Hemen arkamda gördüğünüz inşaat Muş'un yeni hastanesinin inşaatı. TOKİ tarafından yapılıyor. Bittiği zaman üç yüz yataklı ve dört yüz kişi kapasiteli olacak. Aynı zamanda son teknoloji yöntemlerle teşhis ve tedavi yapılabilecek.
Muş'ta yatırım adına neler yapıldığını bir de Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı'ndan dinleyelim.
Muş teşvikte altıncı bölge. altıncı bölge de teşvikteki en iyi bölge anlamına geliyor. En fazla imkan alabileceğim bölge. Yani Muş'ta yatırım yapanların önü o anlamda açık. Muş'ta bürokraside de yatırım yaptığınız zaman önün açıktır. Muş'ta ticaret odası da arkanızda olur yatırım yaptığınız zaman. Muş'ta Muş halkı da arkanızdadır. Kim gelirse Muşlu'nun kapısı açıktır. Elinden ne gelirse onu yapar. Muş adı altında bir holding kurup o